Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bizi ilme teşvik ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde ilim öğrenmemizi tavsiye buyuruyor ve ashab-ı kiram da kendi amelleriyle, kendi uygulamalarıyla ilme ne kadar düşkün olduklarını gösteriyorlar. Bakınız Yüce Rabbimiz birçok ayet-i kerimede bize ilmi teşvik ediyor. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah'tan hakkıyla alimler korkar buyuruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadın ve erkeğe ilim öğrenmek farzdır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Müslüman kadına, Müslüman erkeğe beşikten mezara kadar ilim öğrenmek farzdır. Hangi ilimler? Akaid ilimleri, itikat ilimleri, ibadetle, muameletle alakalı ilmihal bilgileri ve Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin güzel ahlakıyla alakalı ilimler. Bakın ashab-ı kiramdan iki tane örnek vereceğim. Hazreti Ömer radıyallahu anh ashab-ı kiramdan birisiyle anlaşıyor, komşusuyla anlaşıyor. Diyor ki ben bugün işe gittiğim zaman sen işe gitme, Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına git. Resulullah bugün ne anlattıysa Resulullah'ı iyi dinle, onun öğrettiği ayetleri, hadisleri iyi ezberle. Akşam olduğunda işten eve geldiğimiz zaman sen bana bunları anlat. Ertesi gün de sen işe git, ben işe gitmeyeyim ve Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına gidip Resulullah ne söylediyse onları ezberleyeyim, sana aktarayım. Bakın ilme olan düşkünlüklerine bir bakın kardeşlerim. Yine ashab-ı kiramdan iki tane kardeş, bir tanesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında ashab-ı Suffe'den sabahtan akşama kadar devamlı ilimle meşgul oluyor. Abisi de ticaretle uğraşıyor. Hatta bir ara abisi geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, Ya Resulallah ben ticaretle uğraşıyorum, koşturuyorum. Benim kardeşim de sizin yanınızda sabahtan akşama kadar burada duruyor deyince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne biliyorsun? Belki kardeşinin vesilesiyle sen rızıklanıyorsun buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Demek ki Müslümanlardan bir kısmı para kazanırken, ticaretle uğraşırken Müslümanların diğer bir kısmı da ilimle meşgul olmaları gerekir. Ama her Müslümanın, yani ticaretle uğraşsın, mesleği ne olursa olsun, üniversite okusun, lise okusun, yani illaki imamlık yapmasına, İmam Hatip'e gitmesine, ilahiyata gitmesine gerek yok. Her Müslümanın muhakkak bilmesi gereken akaid ilimleri, itikatla alakalı ilimleri, ibadetle alakalı ilmihal bilgilerini muhakkak öğrenmeliyiz. Bunun için pratik olarak yapabileceğiniz bir şey söyleyeyim sizlere sevgili genç kardeşlerim. Günde yarım saat kitap okuyalım.
Haftada bir saatte bir alimin, bir hocamızın sohbetini dinleyelim. Bakın günde yarım saat kitap okusak, haftada bir saatte bir hocamızı dinlesek, Allah'ın izniyle bir mevsimde, yani 6 ay gibi kısa bir sürede istenilen oranda dini ilimleri, dinimizi güzelce öğrenmiş oluruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.